İçerideki elektriği anlatamam size. Vallahi bana bile sirayet etti. İçim bir hoş oldu. Ne oluyor? Olay mı var dur? Yok yok öyle değil. Melek Hanım var ya. Ee? Şşş. Ne bağırıyorsunuz üçünüz birden yurttan sesler korusu gibi? E tamam anlat. Onur Bey'in bir bakışı var sormayın. Ya nasıl sormayalım anlatsın işte. Hava bir üf, Koku var. Ne? Pal kokukayı. Üf! Asuman bütün romantizmin içine yani. Aşk aşk. Ne? Şişt. Ben anlarım. Onur Bey'i bir görseniz böyle kendi elleriyle ikramlar falan. Kendi elleriyle yani. Onur Bey. Evet. Bizim Onur Bey. Ay başkasının Onur Bey'inden bize mi? Bizim Onur Bey patron patron. <laughs> kendi elleriyle yani. <laughs> Neyse siz ağzınızı kapata durun. Ben şunları götüreyim. De. Ben ettim bence götüreceğim de. Ne oluyor Asuman? Aa, ben götürecektim. Götürecektim. Durun ya kızlar. Yapmayın. Ben bir şey ihtiyaç var mı ona bakayım. Kızlar yavaş. Nereye böyle? Bir cemap gelin buraya. İşte Asım Usta'nın spesiyeli de geldi. Oo. Vallahi kokusu buraya kadar geldi ha. Ver bana. <laughs> Dört beş tane ver. Koy daha koy. Ellerine sağlık Asım Usta. Afiyet olsun efendim. Ellerinize sağlık. Oh. Vallahi pamuk, billahi pamuk ha. Ben almayayım. Oh. Amca ne yapıyorsun ya? Et bu ya, yenmez mi? Midemi üşütmüşüm de biraz rahatsızlık hissediyorum. İlaç aldın mı baba? Aldım ama bir işe yaramadı. E ben annemin şifasını yapayım hemen size. Çok iyi gelir o. Hı hı şey diyor bu, suda şey yapalım. Onu Siz. yapsın. O, o muazzam bir şey yani. Onu böyle bulantı, kusma falan varsa istifra mistifra, o birebir yani. Hiçbir şey kalmaz. Ben hemen yaparım. Mutfak nerede? Altan'a tarif et, hazırlatsın. Yok ben hemen bir kaynasın. Hemen iki dakikaya getiririm bak. Efendim bu taraftan. Hah, sağ ol. Şöyle. Kızcağız yemek de yiyemedi. Olur olur, bir şey olmaz. Ben yerim onunkini, soğumaz. Bir de zaten onun eli hızlıdır yani. Ekmek de Güzel kadın ama değil mi? Güleç <Gülüşmeler> yüzlü. Buyurun. Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın. Bana bir böyle bir ada çayıyla bir zencefiliniz ya da böyle taze nane olur. Öyle bir şey var mıdır? Ne? Var ya dört. Tamam, siz devam edin, bana yerini söylesin. Ha bak bu cazibe var. ay bunu ben... Kırıldı mı? Yok yok, efendim yok. Hay Allah ya! Ben şimdi bu ocağı bilemedim. Ben yakarım, ben yakarım. Şöyle. Sağ ol valla. Şu hiç bu sudan içiyorsunuz değil mi? Kızmıyorsun inşallah bana böyle girdim mutfağına ama. Ee, yok efendim, estağfurullah. Yok canım kızsan da anlarım yani. De hemen iki dakika sürecek benim işim. Ee, Mümtaz Bey midesini üşütmüş de Melek Hanım bu ısındı. Böyle bir ada çayınız, neyiniz? Efendim burada ada çayı var. Başka ne lazımdı? Allah'ım, Burada bizim mahalledeki aktarlardan bile çok şey var. Dur bakayım şu ada çayını bir. Oh, biz... ha, aslan pençesi var işte. Bak bu olur. Bu çok iyi olur bu. Annemin her derde deva tarifi. Tamam, bak şimdi. Hah. Bak bunu içsin hiçbir şey kalmaz. Tarif dedim de Asuman Usta o zeytinyağlı ustanın güzelliği nedir öyle ya? Sen ona bir küp mü attın şekerini? Ay, afiyet olsun Efe Hanım. Elim lezzetlidir. Belli canım elin çok lezzetli o belli. Her şey mi bu kadar güzel olur ya? Hah bu şimdi bir taşım, hemen şöyle bir fokurdasın. <laughs> tamam, mis gibi işte. <laughs> Bunu içsin, ne sancı, ne bulantı, hiçbir şeyciği kalmaz. Ya vallahi tıka basa yedim, çatlayacağım ama dayanamayacağım senin şu... ...pırasadan bir çatal daha alayım, <laughs> Aa, ondan çok olsa. yiyemedim. Ee tabak, ta ee, e yok yok, hiç gerek yok, hiç hiç çıkarma. Hiç bulaşık yapma, dur ben böyle alırım. olsun. Şimdi tabii efendim bana hep e, soruyorlar yani e, çeşitli yerlerde işte Osman sen ne okudun? Şimdi biz tabii yani Onur Bey gibi Amerikalarda falan okumadık yani. Okuyamadık. Hani imkan olsa belki okurduk ama oku şey yapmadık. Ben de diyorum ki orada hemen takılıyorum. Ben diyorum işte hurda yüksekokulu mezunuyum diyorum şey mi de diyorum e, doktoramı da bakır üzerine yaptım diyorum. Kaka çığlık kıyamet yani. İlahi Osman. Eğitim görmek elbette çok önemli ama daha önemli olan insan olabilmek. Sen de ablan da pırlanta gibi insanlarsınız. Sağ olun. Allah razı olsun Hulusi amca. Mümtaz evlat. Mümtaz biliyorum da ben hani öyle Hulusi kentten tadında bir adamsın ya o açıdan Hulusi dedim. Osman. Lütfen rahat ol. Kendi evin gibi. Ha, sıkıntı yok ya. Burası zaten bizim ev gibi yani. Yani e, bizim ev gibi derken e, benziyor yani bizim evde buraya. Yani benziyor derken hani burası da müstakil, bizim evde müstakil ya. Gördü kendisi bizim evde müstakil. Tabi burası daha müstakil yani. Burası daha müstakil ama bizimde öyle bir benzerlikler var yani. <gülüyor> <gülüyor> Takılıyorum şey yapmayın. Hah! Geldi bizim Flora Florence Nightingale. Florence Nightingale. Allah'ım adam size de helal olsun yani. Sabahtan beri onu anlamadım, bunu anlamadım. Ama mevzu Osman'ı gömmeye gelince Allah madam alacağın olsun. Eline sağlık kızım. Ben yani onu sıcak sıcak hemen için çok iyi gelecek. Sağ ol kızım. Şey de varmış Osman. Şöyle koyayım mı bunu? Değerli seyirciler, aslan, aslan pençesi varmış aslanacak. kattım içine de. Hiçbir de şey kalmaz şimdi. Ekranları. Geçtiğimiz günlerde ünlü iş adamı Onur Alkanlar Aha. Şişt! Onur Bey seni söylüyor ya. Kendisine karşı Altan. iki Biraz silahlı. Biraz sesini açar mısın? kurtulmuştu. Allah. Bu her iki olayın perde arkasındaki kahramanı ise aynı kişi. Melek Caner'i. A. Seni diyor ya. Ne diyor bu ya? Peki kim bu gizemli kadın? Boşuna hafızanızı yoklamayın. Tanımazsınız. Çünkü o hayatını çöplerin arasında geçiren, kağıt toplayıp satarak geçimini sağlamaya çalışan bir kadın. Ne kadar zalimler ya. Muhabirlerimizin kendisiyle röportaj yapma isteğini geri çeviren Melek isimli bu kadın hakkında onu tanıyanlar konuştu. Geçenlerde bir araba yanaştı kapıya. Böylesini daha önce bizim mahalleli hiç görmedi. İçinden o zengin adam çıktı yanılmıyorsam Onur dediğiniz. Hediye paketleri falan getirdi. İşte biz o zaman şüphelendik. Böylesine hiç alışık değil bu mahalleli. Yani bizim, biz fakir fukarayız. Kız Melek, hadi neysin Sayemde ünlü oldun. Bu Melek de kağıt toplar çöplerden, temizliğe gider. Bu kadın benim annemden mi bahsediyor? Boyun bozsun devretsin senin Neriman. Bir temizlik şirketinde çalışıyor. Bazen oradan temizliğe çağırırlar. Bize şey, Melek Hanım'dan bahsedebilir misiniz biraz yani? Nasıl biridir Melek Hanım? Ulan seni var ya Cadılar bayramında hava evşek gibi patlatmazsam benim de adım Memo değil be. Bu melek var ya öyle bir hırslıdır ki eskiden beri zenginliğe heves ederdi. Bir şey istedi mi de almadan bırakmaz ha. Dur sen sana bu yaptıklarım az daha dur. Demek temizlik şirketine çalışıyorsun ha? var? Ulan... Bana bak. İndirme hemen öyle filikaları ya. Dur daha batmadık. Ne oluyoruz ya? Kim ulan o Neriman? O var ya erkek olsaydı ben ona yapacağımı biliyordum. Bırak. Bırak ki. Ya. Böyle yapmakla boşuna üzülüyorsun Melek. Hiçbirisi senin suçun değil. Bunun haber olması bizim suçumuz. Çünkü... Şu cemiyet hayatı dedikleri saçma sapan bir şey. Bir bulaştın mı ona bizim gibi? Ondan sonra yandın. Her attığın adımı haber yapıyorlar. İster değsin, ister değmesin. Bu tamamen bizim suçumuz. Kusura bakmayın. Biz müsaadenizi isteyelim artık. Lütfen böyle gitme, konuşalım biraz. Yok yani şimdi Memo da hastalandı falan, bu gece biz Yok, yok biz, biz kalkalım eyvallah. Çok teşekkürler her şey için. Evet. Sağ ol, öpeyim. Ben sizi geçireyim. İyi geceler. Altan, arabayı hazırlayın. Hemen efendim.